Herkese selamlar. Silkroad Online'ın eski sorularına başlanır mı serimizin elli ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bu bölümde ne yapıyoruz? Bu bölümde Knight görevimizi yapacağız. Ancak başlamadan önce hemen hızlıca şu bitirdiğimiz görevleri verelim. Hem de çantamızda yer açılsın arkadaşlar. Winglet'imizin partisine girdik. Hemen şu görevleri verelim. on altıdan on yediye attık. Tekrar görevleri alıyorum. Her birini bitiremedim. Bazıları bitti, bazıları bitmedi. Bugün pek X kasamadı Char. Aslında bir gündür bottaydı. Şu an X'inin yüzde otuz civarlarında olması lazımdı. Ama ve ama, e, ne oldu? <clears throat> Jangan Cave'de P H botun azizliğine uğradık arkadaşlar. Olduğu yerde takılıyor, slota giderken takılıyor, bir şeyler oluyor. Yani durmadan bir sıkıntıyla karşı karşıya kaldık. Neyse artık çok da önemli değil bizim için. Şöyle birkaç tane görevimiz kaldı. Onları da hemen teslim edelim. Ondan sonra yavaştan Knight görevine, doksan beşlik mavi zerk görevine ya da bizim Suro'nun İngilizcesiyle Knight görevine arkadaşlar başlayalım. Bize ne verecek arkadaşlar? Şöyle hemen gider bir bakarız. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama yanlış hatırlamıyorsam sekiz saniye zerk süremizi uzatacak. Ee, ve title verecek bize. Title da önemli. Yani title dediğim işte Knight yazısını verecek. Şurada aşağıda mı görünüyor? Yani şu aşağıdaymış. Çinliler için olanı yapmıştık. E, Winglet serisine bakabilirsiniz arkadaşlar. Winglet serisinde e, ne hangi görevleri yaptık? Kaptan görevini yaptık. General görevini yaptık. Senior general görevini çektik. Aynı zamanda e, çift general görevinin de sadece nasıl başlandığını, neler yapıldığını anlatan ufak bir video çektim. Çünkü e, bu mavi zerk görevlerine açıkçası çok da fazla ilgi olmuyor. Özellikle çift general, senior general artık e, oyunun bir tık daha böyle üst seviyesi olduğu için pek oralara gelmiyor bizim oyuncularımız, bizim Türk oyuncu kitlesi. E çünkü neden? Biz alışmışız güneşli günlere. Orlar gecenin dördü beşi arkadaşlar. E, şakası bir yana, onun sebebi de şu, basitçe anlatmak gerekirse. E arkadaşlar hepimiz nostalji oyuncusuyuz. Yani server'ı dolduranlar da şunlar gördüğünüz gibi. Hepimiz nostalji oyuncusuyuz. Genelde işte seksen cap, doksan cap, yüz cap. En fazla oynayacağımız yüz on cap. Yanlışsam yanlışsın deyin. Videolar, videoda, e, yorumlarda beni düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu görevi iptal edeceğim. Bu görevi nasıl yapıldığını anlamadım. Açıkçası yapmaya da niyetim yok dedikten sonra, e, iki buçuk dakika boş konuşmuşuz. O kadar da olur. Hemen gelelim arkadaşlar Knight görevine başlayalım buradan. Şimdi önce General Rachel'a geliyoruz ama General Rachel'a gelmeden önce biz kendi ha, tamam zaten spawn noktamızı değiştirmişiz. Çünkü çok fazla gideceğiz geleceğiz Konstantin'e. General Rachel'dan Military Test bir Europe görevini alıyoruz arkadaşlar. Şimdi aldıktan sonra tekrar konuşuyoruz bununla. Enter the test area diyoruz.
on dakika boyunca şöyle Q'ya basalım, görevi göstereyim. Nerede? Şurada. Ya on dakika boyunca hayatta kalmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir, şimdi saymaya başlayacak. Şöyle oh. Oh. İnsan gibi vur insan. Ya on dakika boyunca hayatta kalacağız ya da on dakika içerisinde bu arkadaşı keseceğiz. Keşke Zerk'i doldurup öyle gelseydik. Zerk doldurma işini ben açıkçası unuttum. Şunu da basalım. Biz bunu bu arada keseriz ya. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Şunu şöyle koysam yanında da sayıyor mu acaba? Saymıyor. Neyse. Tamam, ara ara bakarız. Saldır kurt. Atıl kurt. Vuruyoruz vuruyoruz. İyiyiz. Şunu şöyle alanla götürürüz ya bunu da. Şöyle. Zaten Zerk'te Zerk doldurma hızımız da arttı artık bildiğiniz gibi arkadaşlar. doksan beşte pasifimiz bir daha yükseldi. Bir sonraki yükseltmesi ne zaman acaba? Ona da bir bakalım. Bir sonraki yükseltmesi yüz yirmi level olduğu zaman yüz yirmiyi görür müyüz? Allah kerim. Ama niye görmeyelim? Görürüz ya herhalde. Şimdi şöyle bunu kes, keselim. Ee, izlemek isteyenler için burası kalsın. İzlemek istemeyenler ileri sarabilir arkadaşlar. Bir daha şey yapmayacağım. Videoyu durdurmayalım. Şöyle devam edelim. Çünkü her aşamasını görmek isteyen arkadaşlarımız oluyor. E onlar olduğu için de çekiyorum. Şöyle bakayım, stun, stun yiyor mu? Stun yiyormuş. Bu iyi ama çok kısa yiyor tabii ki. Güçlü mob olduğu için arkadaşlar. Özel spawn mobu. Şöyle. Kalkanımız da güzel oldu. Sun olsaydı. Sun'u geçtim. Moon olsaydı yine iyiydi arkadaşlar ama Moon'u da bulamadık. Yani yok. Satan yok. Satan da çok absürt, çok aşırı yüksek fiyatlara satıyor arkadaşlar. Yani gerek yok. Zaten geçiş level'ındayız. Evet. Şimdi doksan beş olduk. Kasılma işi de bayağı bir zorlaşmaya başladı maalesef. Ya çok ara level'da kaldık arkadaşlar. Oyunun size söyleyeyim en zor level aralığı doksan yüz bir arası. Hatta en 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 zorunu söyleyeyim size. Ee, doksan beş yüz bir arası arkadaşlar. doksan beş ile yüz bir arası hakikaten yani işimiz Allah'a kalmış. Allah kerim. Biz şu devile bir artı basalım. Devile artı basmamız vardı galiba. Şöyle iki dakika bir hemen artı bas. Aha dokuz tutturduk. Hiç basmaya gerek yok. Daha fazla. Heh. Bizim devilimiz var arkadaşlar. Devil niye söylemiyorsunuz? Şöyle hemen basalım devilimizi. Heh, tamam şimdi. Şunu da ye. Şunu ye. Şunu ye. Şunu da yedim mi? Çok iyisin. Şöyle kırk beş K hasarımız olsun. Canımız da artıyor tabii ki devile artı bastığımız için arkadaşlar. Devile artı kaç bastık? dokuz bastık. Maksimum kaç oluyor? Maksimum artı on oluyor. Kaç dakika olmuş göreve başlayalı? Daha üç dakika olmuş. üç dakikada yüzde elli indirdik. Bu arada Spear'dan daha hızlı kestik arkadaşlar. Şöyle hatta görevin süresini de şöyle şuraya koyayım. Siz de görün. E ben biraz da tabii uğra şey yaptım böyle. Hani boş takıldığım kısımları da oldu.
Bence güzel, başarılı kestik. Onu söyleyelim, onu belirtelim. Şöyle bir de bizi ittirip kaktırmasa çok daha tatlı olacak. Bir de dört buçuk K vurmasa tabii o zaman daha da sevimli olacaksın. Neyse basalım şunları. Tık tık tık. kırk bir K vuruyoruz maşallah. Dresimiz miresimiz bir şeylerimiz daha olsa hasarımız daha da artar. E, job seti de daha yapamadık. Job setin blue'larını buldum. Bayağı bir toparladık blue işini. Ama tabii job seti full sun yapmak istediğim için blue'ları herhangi bir şeye basmıyorum arkadaşlar. Yoksa Moon Common'lar da düştü. Ama gerek var mı? Gerek yok. Yani o yüzden basmıyorum arkadaşlar. Yapmışken S T R basıyoruz. S T R üç int üç basıyoruz. E, yapmışken değsin, en azından sun olsun hepsi. E, kaç parçayı yaptık? beş parçayı yaptık. Toplam silahla beraber on bir parça var. E, biz beş parçasını yaptık arkadaşlar. Geriye kaldı altı parça. Yani setin yarısı tamam, yarısı eksik. Ne yapacağız? Onu da yapacağız. Şu skill'i de basalım ya. Şunu hiç kullanmadık. O da vursun. Çok da bir şey vurmuyor ama neyse, en azından vuruyor işte. üç K, iki K neyse vursun. Şöyle. Bu arada girer girmez direkt saldırsaydım, hiç böyle uğraşmasaydım, bir şeyler yapmasaydım herhalde biz bunu tam beş dakikada keserdik. Hatta daha çabuk bile kesebilirdik. Ee, olsun. İyiyiz yani, iyiyiz, güzeliz maşallah. Ee, bu görevde ölürseniz arkadaşlar aklınızda olsun, görev başarısız sayılıyor. Tekrar girmeniz lazım. Wizard char'lar, Xbox char'lar genelde görünmezlik basıp on dakika beklemeyi tercih ediyor. Ya da işte, e, Çin char'lar ya da Warrior'lar falan dayanan char'larda char'ı kenara koyuyorlar, karakteri kenara koyuyorlar. O orada yavaş yavaş on dakikanın geçmesini bekliyor. Bunun çünkü hasarına şu an biz bile dayanabiliyoruz int halimizle. E, S T R char'lar zaten rahat rahat dayanacaklardır. Ama keserseniz daha çabuk geçebilirsiniz. Şimdi beş dakika uyarısı verdi. E zaten kestik de yani çok da bir şey kalmadı açıkçası. beş dakikada kestik. Keser kesmez sizi dışarı atıyor. Hemen talk this person verdik. Şimdi verdiğiniz yerden genelde görevi geri alıyorsunuz arkadaşlar. Burada quest kısmında da aslında bu vardı ama neredeydi inanın hatırlamıyorum. Şöyle bir baksak seriden. Muhtemelen varsa Konstantin'de vardır. Başka bir yerde olacağını zannetmiyorum ama Konstantin'de diye bir şey yok. Neyse bulursam gösteririm arkadaşlar. Şu an bulamadım açıkçası. Şimdi hemen bunu kabul ettik. Speak the Sunset Witch diyor. Yani cadıya gideceğiz arkadaşlar. Hemen Q'ya geldiğinizde en alttaki görev zaten. Şuna tıklarsanız gördüğünüz gibi Sunset Witch şurada. Ee, neydi orası? Ka- Karius Door. Tamam.
Neyse ya, o zaten yüklenene kadar biz şuradan geçiveririz. Hem de Konstantin'i görmüş oluruz. Konstantin şehrini biliyorsunuz ben çok seviyorum bu arada. Gerçekten en sevdiğim şehirlerden bir tanesi. En sevdiğim şehir Samarkand. Sonrasında Konstantin, sonra Hotan, sonra Jangan. En hoşlanmadığım şehir de Dovank arkadaşlar. Gerçekten çok içimi karartan bir şehir ya D V. Alex de güzel bu arada. Bağdat'ın şehri çok büyük. Bağdat'ı da sevmedim bu arada. Ameliliği çok, dolaşması çok. Ee, işlevsel bir şehir değil. Yani çok öyle güzel, hoş bir şehir değil. Ama Alex güzel mesela. Alex'i seviyorum. Alex de güzel. Ama işlerinde yine en sevdiğim dediğim gibi Samarkand. Samarkand tatlı güzel bir şehir. Hemen şimdi şunu verdik arkadaşlar. Geldik yine Sunset Witch'ten şu görevi aldık. Ne diyor? Evet. Jangan'a gitmemiz gerekiyor galiba. Şöyle bakalım. Aynen öyle. Jangan'a gitmemiz gerekiyor. Tom Speed'de. E, Jangan'a geçelim. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar yürüdüm, yürüdüm, koştum. Geldim C ikiye. Hemen şurada iki dakika bufflarımızı basalım. Şöyle tık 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 tık. Bu görevde bunlardan şey toplayacağız. Ne toplayacağız? Ee, şöyle alabilirsem. Heh. Bunlardan bir tane poşet toplayacağız arkadaşlar. O poşeti düşürmemiz lazım. Şununla vuralım. Ha, düştü zaten. Ee, şimdi bu da Budist bilmem kim. Bu da Jangan'da arkadaşlar. Jangan'a yürüsek mi? Yok ya, ışınlanarak daha hızlı gideriz diye düşünüyorum. Ee, şöyle bir tıklayayım. Aynen bu Jangan'da. Işınlanalım. Oradan hemen Konstantin'den Jangan'a atalım kendimizi. Buralarda yeni farklı arkadaşlar da var. Kasıyorlar kendilerini. V I P'siz, M I P'siz bir şeyler yapıyorlar. Bu arada yeni başlayacak arkadaşlar için e, kışın arkadaşlar yeni bir etkinlik gelecek. Snowflake Event'ı. E, Snowflake Event'ı ile birlikte e, White Knight'lar ve Prenses Miana'lar çıkıyor. White Knight ve Prenses Miana'lar ne arkadaşlar? White Knight ve Prenses Miana'lar e, her unique'in, nasıl söyleyelim, her unique'in alanında çıkan unique'ler. Mesela T G alanında yirmilik çıkıyor. Lord alanında seksenlik, I S O alanında altmışlık. Her unique'in level'ındaki e, unique'ler çıkıyor. Çok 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 az hasarları var. Bu sayede rahat rahat kesebiliyorsunuz ve normal unique'lerden daha fazla X veriyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Etkinlik başladığı zaman başlamanızı tavsiye ederim. Bir diğer tavsiyem de V I P yapmadan lütfen oyuna başlamayın. Çünkü Gerçekten oyuna girmek şu an çok zor. Ee, hemen şu Europe yazan görevi verdik. Tekrar bu abimizden e, Europe görevini aldık. Use the best summon old school. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bizim görevimiz bu. Tıkladığınız zaman bakın nereye gösteriyor? Hiçbir yeri göstermiyor. Eskiden şöyle şu Oasis'in buraları gösteriyordu. Bunun yeri arkadaşlar ben size göstereyim. Bunun yeri şöyle, pardon çıkabilirsek. Bunun yeri şuralarda bir yerde. Gidelim sizinle beraber şu çanı çalalım. Çıkan arkadaşı da keselim. Ondan sonra devam edeceğiz zaten. Ee, kesmeye. Zaten yakın, hemen şuradan geçiveririz ya. Hey gidin hey, Winglet'i bir, bir aralar buralarda kasıyorduk. Ee, Winglet serisi de bu arada güzel bir seridir. İzlemeyen arkadaşlar varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ederim. Kendisi yüz yirmi altı oldu. Bir yandan da kasılmaya devam ediyor. Onunla da alakalı video çekmeye çalışıyorum ama e, vakit çok yok. Vakit çok olmayınca çok da açıkçası video gelemiyor. yüz yirmi altı videosunu <laughs> çekemedim. yüz yirmi altı videosunu muhtemelen yüz yirmi yedi olduğu zaman görürsünüz. Belki iki videoyu birden harmanlar öyle veririz. Zaten ondaki niyetimiz <clears throat> pardon. Ondaki niyetimiz yüz otuz falan olmaktı. Ama yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki o banda getirmeye çalışacağız inşallah. E, devam ettikçe yeni seriler oldukça bunlar da arkadan kasılmaya devam edecek. Şimdi şöyle gelelim. Şuralarda bir yerde üç tane mezar taşı vardı. Herhalde şuradaydı. Bu buralarda mı kullanılıyordu? Çok şu ileride miydi? Bir deneyelim bakalım burada. Ya tekte de bulmazsın be. Arkadaşlar bakın. üç yol ağzı. Bakın üç yolun birleştiği yer. Şu büyük ağacın ortasında bir, iki, üç. Burada bunların sayısı artmış bu arada. Bu kadar çok değildi bunlar. Böyle basıyorsunuz. Bu çıkıyor. Şimdi bunu Konstantin'e götürüyoruz. Sunset Witch'e götürüyoruz. Bu arkadaşı böyle kesiyorsunuz. Yani gelip burada kesmeniz gerekiyor. Şu üç yol ayrımının hemen şu tarafında mezar taşlarının arasında kestiğiniz zaman oluyor. Aklınızda bulunsun. Hemen şuradan da ışınlanabiliriz aslında. Carlos Door'dan. Şöyle devam edelim. Keşke Silkroad Online'da şey getirseler. Böyle e, Elder Scrolls Online, pardon Elder Scrolls'da değil. Black Desert'ta. Hatta Elder Scrolls'da da getirdiler herhalde. Black Desert oynarken şey vardı. Kendinize ait ev yapabiliyordunuz. Böyle ev işte evin içini falan tasarlayabiliyordunuz. Farklı bir ambiyans oluyordu. Güzel de hoş da oluyordu. Sıraya da az önce evin içine girince karakter fark ettim. Keşke böyle kendi evini yapma tarzı bir şey getirseler. E getirseler getirirler. Hatta güzel de olur. Ama e, maalesef Sro ile ilgilenmeyi Joymax bıraktı arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Şimdi bu görevi de verdik.
Neymiş bu? Kabul edelim. Bize, bize biraz daha hamallık yaptıracak derken asıl işin hamallığına doğru gidiyoruz. Bilen arkadaşlar artık nereye gittiğimizi yavaş yavaş tahmin ediyorlar. Bilmeyen arkadaşların da gözü yaşlı. Ee, acaba bu ne diyor diyorlar arkadaşlar. O meşhur e, bu mavi zerk görevinin, doksan beşlik mavi zerk görevinin, yani Knight ve Kapsan görevlerinin asıl bomba kısmına geliyoruz. Niyalarda tuzak kurma arkadaşlar. Onun bug'ını da göstereceğim, e, nasıl olduğunu. Ama sadece bir kere göstereceğim. Boşuna reverse harcamaya gerek yok. P V P serverlarda mutlaka kullanın. Özellikle reverse'ün falan bedava olduğu serverlarda. Ki reverse'ün bedava olmadığı serverda da oynamayın arkadaşlar. Yani yıl olmuş iki bin yirmi dörde gireceğiz. Şunun şurasında iki ay sonra. Adamlar hala reverse'ü parayla satmaya çalışıyorlar. Saçma yani. E zaten P V P server oynuyorsan zevk almak için, keyif almak için, hızlıca takılmak için oynuyorsundur. Ne yaparsın? Bir ay iki ay takılırsın. O kadar bile takılmazsın. Bir ay takılır bırakırsın. P V P serverlar böyledir genelde. Şöyle gidelim. Bunu verdik. Şimdi tekrar konuştuk. İşte geldik zurnanın zart zurt dediği yere arkadaşlar. Use trap. yüz tane tuzak verdi bize. Şunları şöyle koyalım. Bir tane de bize düşük warlock lazım ya da bir tane düşük cleric lazım. Buradan bir tane cleric ya da warlock bir şey alalım. Warlock alalım ya bir tane. Aynen, tamam. Şimdi arkadaşlar ben bu görev için Taklamakan'a gideceğim. Taklamakan'a gittikten sonra tekrar videoya devam edelim. Arkadaşlar mekanda online'ız. E, görevi yapacağımız slota geldik. Biz şu niye generallerle, sarılarla ilgileneceğiz. Şu gri olanlar bizim işimize pek yaramaz. Ben her zaman şu yukarıda yaparım görevi. Çünkü yukarıyı seviyorum. Nedense alışkanlık, hep oraya giderim. Burada da guardlar falan karışık ama şu generaller genelde iş yapıyor. Zamanında bunlar da, yani zamanında dediğim bir on bölüm falan önce herhalde bunları kasmaya çalışıyorduk. Artık bunları patates ediyoruz arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi. Şimdi şu yüksek kleriği bir takalım. Şu şampiyonu bir keseyim. Şunu da keseyim. Bizi kimse kovalamasın arkadaşlar. Düşük warlock'umuz nerede şimdi? Düşük warlock'umuzu hemen şöyle bir takalım. Şimdi önce size bug'ı anlatayım. Arkadaşlar göstermeli anlatıyorum. Geldik buraya. Bunu kurduk. Ondan sonra şöyle bir atak yaptık. Çektik bunu. Soktuk. Fail oldu değil mi? İlk geldiğiniz zaman Return Scroll'unuzu kullanıyorsunuz. Bakın elli saniye sayıyor şu an trap, tamam mı? Şu an biraz süresi kalacak da Tree ile birlikte anlatacağım. İlk geldiğinizde buradan ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Işınlandıktan sonra geri hemen reverse atıyorsunuz son ışınlandığınız noktaya ve gelip bakın trap'i kurdu, gördünüz mü? Şu an otuz saniye sayıyor ama trap'i kurdu. E siz şey yapmayacaksınız tabi, her seferinde return scroll kullanmayacaksınız. Artık bir kere return attınız. Artık ee, Bring the normal spirit to Sunset Witch. Yani bu şey. Aa, tek attık arkadaşlar. Vallahi tek attık. <laughs> Şansa bakın. Şu an olayları anlamaya çalışıyordum da. Ee, bu işin normalde bug'ı arkadaşlar bu. Ee, reverse'iniz olduğu zaman zaten buradan ışınlandığınız için en son reverse sağ tıklayıp en son ışınlandığın noktaya geliyorsun. Yani hemen sokuyorsun, on saniye geçmeden bir tane daha kurabiliyorsun. Artık görev bitti. Maviyi almamız gerekiyordu. Maviyi de aldık. Valla bu da bizim şansımız olsun. Bug'ı gösterdik. Bug'ı yapar yapmaz da görevi aldık. Ee, şu an mutluyum. Ya bu benim gözümde açıkçası çok en çok büyüyen görev buydu. Çünkü bazı arkadaşlar iki kere şundan bitiriyorlar. Şu trap'ten bitiriyorlar. Biz gördüğünüz gibi ikinci de aldık arkadaşlar. Ee, <laughs> Allah güzel oldu ya. Yani moralim yerine geldi. İnanın yani şu videoyu çekip çekmemek konusunda bir kararsızdım. Knight yapmak isteyip istememek konusunda bile kararsızdım. Şu görevi yaptıktan sonra gerisi kolay. Normalini zaten yakaladık. Kaçıncı da aldık? İkinci de aldık arkadaşlar. Reverse bugün de size de göstermiş olduk. Güzelli oldu açıkçası. Artık şununla işimiz yok. Bunu atabiliriz. Derken bizim hayvan oldu. Hayvan yakaladı, hemen tuttu. Ee, bizim şurada hemen bir tane şeyimiz vardı. Şunumuz vardı. Şunu da şöyle atalım. Tamam. Görevimiz bitti. Ha, şundan da bahsedelim. Olur da ağınız biterse, bu kadar şanslı olmayabiliyor insan her zaman. Ağınız biterse ne yapıyorsunuz? Ee, Hunter'cıya geri dönüyorsunuz. Şu Konstantin'deki Hunter'cıya geri dönüyorsunuz. Ve te-, size tekrar yüz tane ağ veriyor. İnşallah siz de birincide, ikincide, en fazla üçüncüde çıkartırsınız diyelim arkadaşlar. Ee, ama bize universal pil lazım. Pilimiz var mı? Pilimiz yok. Hmm. Neyse, sıkıntı yok ya. Bu arada pil almadan şu görevleri yapmayın. Şimdi gireceğimiz yere. Tekrar bunu kabul ettim. Pet'ten iniyorum. Şimdi P V P yapmaya giriyoruz arkadaşlar. Begin the ritüel dedik. Burada buz atıyor arkadaşlar bu. yüz level'ınki de ateş atıyor. Ate-, ateş atıyor. Ee, bunu rahat kesebilmek için üstünüze mutlaka ama mutlaka universal pil alın. Bizim yaptığımızı yapmayın. Biz şunumuzu koyduk. Tamam, bunu kesmeniz için de arkadaşlar zerkli olmanız lazım. Eğer bunu zerksiz keserseniz görev maalesef sayılmıyor. Aklınızda bulunsun. Şöyle D V'de tutturayım. Zerki de koydum arkadaşlar. Bu iş bu kadar. Şimdi bunu kesiyoruz. Zaten çok da vurmuyor. Çok da şey yapmıyor. Hani bir olayı da yok açıkçası. Burada da en fazla buraya kadar gidebiliyorsunuz.
Şimdi Sunset Witch'ten hemen e, bunu verdik. New Power'ı aldık geri. Tekrar Konstantin'e dön diyor. Şöyle yürüyerek gidelim dıgıdık dıgıdık sizinle beraber. Bu arada Pet'in üç aylıktı biliyorsunuz itemleri. E, Pet'in arkadaşlar şeyi bittiği zaman, şu itemleri bittiği zaman tekrar uzatmayacağım. Neden? Çünkü ben S P'si için uzatıyordum ve doksan beş olduk. E, iki ayı var. iki aya kadar biz zaten her türlü yüz beş oluruz. Dediğim gibi ne yaparız? Job Cave'e sallarız. Orada zaten S P sıkıntımızı giderir ki level yükseldikçe arkadaşlar aklınızda bulunsun, S P toplama oranı da düşüyor. Yani düşük level'lardayken mesela işte bu atıyorum otuz level kırk level olsun. Gittiğiniz zaman her yaratıktan beş S P altı S P birden alıyor. Ama şu an iki yaratıktan bir S P falan alıyor. O yüzden e, yüksek level'larda hani ha, uzatmak mantıklı değil. Derseniz ki ben biniyorum kardeşim, bunu at olarak da kullanıyorum. Sıkıntı yok. Alabilirsiniz. At demişken bir tane de at alalım ya. Vallahi şuradan şuraya da atla gidelim ya. Vallahi ben nostalji serisi yapıyoruz. Hiç ata binmedik. Bakın şimdi mesela geldi aklıma. Şuradan bir tane altmışlık at alalım. P V P serverlarda bile doksanlık at var. Sro'ya hala doksanlık at gelmedi. Şöyle bir tane at alalım ya. Vallahi. Ay Allah'ın kurbanı ne güzel gidiyor. Baksanıza ya. Dıgıdık dıgıdık. Şöyle bir beyefendi edasıyla gidelim buraya. General Rachel'a New Power'ı verelim. Eat the pill dedik. Ve hayırlı uğurlu olsun. Knight olduk arkadaşlar. Knight olduk ya da artık ne derseniz onu olduk. Şöyle güzel bir atımızla, e, fotoğraf çekilelim. Çünkü bildiğiniz üzere şövalyeler ata biner arkadaşlar. Şöyle Gen-, General Rachel'ı da alalım. Herhalde şöyle güzel oldu. Bir tane kapak fotoğrafı koyalım arkadaşlar şöyle. Heh, güzel olduk ya. Şöyle hop bir tane ekran görüntüsü aldım. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz tabii ki mavi zerkimizi kullanıyoruz. At da bu arada çok yavaş gidiyormuş ya. <laughs> Şöyle Potçu'ya doğru bir gidelim bakalım. Ama Samarkand'dan Potçu'ya gidelim. Çünkü burada boşuna vergi vermeye gerek yok. Ee, şimdi atımızdan inelim. İn attan. Tamam, hadi bakalım. Potçu'ya geldik arkadaşlar. Bakın. Bu beş saniye arttırıyor. Bir sonraki sekiz saniye, bir sonraki on bir ve en sonuncusu on dört saniye arttırıyor. Bu Knight görevi ya da Knight görevi. Bu Baronet görevi. Bu Baron. Burada Kont görevi arkadaşlar. Şöyle bir elli tane alalım. Bunu ne yapacağız? Basacağız. Burada duracak. Bu burada durduğu sürece aklınızda bulunsun. Ee, zerk sürenizi uzatıyor. Bir de şöyle gidelim de bir hasar denemesi yapalım ya.
Şöyle zerkli bir hasar denemesi yapalım. Şuradan Dovank'a geçelim. Şuradan Jangan. Güzel bir clear'imiz olsa offering falan denerdik Zerk'te ama güzel bir clear'imiz maalesef yok arkadaşlar. Şimdi biz bu potu kullanıp buraya Zerk olarak aldığımız için e, Zerk'in süresi beş saniye uzamadı arkadaşlar. Bu pot burada duracak. Bu pot burada durduğu sürece Zerk'inizin süresi uzar. Bu da sizin aklınızda bulunsun diyelim. Şöyle bir iki e, hasar denemesi yapalım. Şöyle clear'imizden. Aa, yüksek, yüksek offering'im de açılmış. Hadi bunu da sizin için açayım. Şöyle dört level. Ama tabii silahımız çok yüksek olmadığı için maalesef çok bir şey o beklemeyin. Şöyle altı, yedi, hop. Şunu koyduk. Zerk'i de koyduk arkadaşlar. iki yüz kırk üç K vurduk. E tamam, bir de şununla vuralım bakalım mesela. altı, yedi, vurduk. yüz doksan bir K. Yine offering tabii daha fazla vuruyor. Bir de şununla vuralım. iki yüz altı K. Yani eğer offering için silahımız güzel olsa offering tabii ki daha iyi vuruyor. Gördüğünüz gibi mavi zerk görevimiz de böyle arkadaşlar oldu. Bir tane daha mavi zerk yapan, görevi yapan bir arkadaşımız olursa, e, ikimiz, ikimizin zerki birleşiyor ve ne oluyor? Kırmızı zerke dönüşüyor. Bir miktar hasarımız artıyor. Şöyle vuralım bakalım bir tane daha. Bir offering daha yetişir mi? on beş saniye var. Muhtemelen yetişmez. Şöyle biraz daha hasar denemesi yapalım. Mesela şu skill'le bir deneme yapalım. Bu da iki yüz beş K vurdu. Buna bakalım. Bu da iki yüz iki K vurdu. İşte aşağı yukarı iki yüz K bandında vuruyoruz diyelim. Ve bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım şansınız benimki gibi yaver gider ve görevi tek de halledersiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.